Merhaba Akrep Burcu ve Yükselen Burcu Akrep olanlar. iki bin yirmi dört Ocak aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. Evet sevgili akrepler, yılın ilk ayına başlıyoruz. Güzel bir ay olduğunu düşünüyorum. Büyük şans gezegeni Jüpiter, Boğa burcundaki retrosunu yılın son günü sonlandırdı. Retrodayken kıstığı bolluğu, bereketi, şansı yedinci evinize faiziyle birlikte sunmaya başlıyor. Beklediğiniz evlilik teklifi, ilişkinin adını koymak, bir üst seviyeye taşımak, şanslı evlilik yapmak, ortaklık kurmak gibi beklentileriniz varsa yirmi altı Mayıs'a kadar gerçekleşecek. Bekarsanız şansınızı artırır, adayları çoğaltır. Evliyseniz eşiniz ilişkilerinizi taçlandırır. Eşinizden, ortağınızdan kazançlar, jestler getirir. üç Ocak'ta zihnin, iletişimin gezegeni Merkür'de retrosunu sonlandırarak sebep olduğu aksilik, ertelenmeler, yanlış anlaşılmalar, küslükler varsa düzeltiyor, rahat akışa geçmemiz için harekete geçiyor olacak. on bir Ocak'ta yirmi derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğuyor. Yeni ay üçüncü evinizde iki haftalık süreçte Uranüs etkili sürpriz, güzel gelişmeler getirecek. Öncesi ve sonrası Merkür, Mars, Venüs de aynı alana temas edecek. Çok önemli gündemler yaşatacak. Yeni bir araç, kardeşin hayatında güzel bir haber, yakın çevreden, iletişimden kazançlar, paralar, bekar genç, genç bir akrepseniz aşkı okuldan, arkadaş ortamlarından getirecek. Satış pazarlama tarzı bir iş yapıyorsanız yeni müşteriler, paralar getirecek bu yeni ay. yirmi üç Ocak tarihine kadar aşkın, paranın gezegeni de Yay burcunda, para evinizde seyahat edecek. Kazancınızı arttıracak, çalışıyorsanız zam alacak, değer duygunuzu yükseltecek, yatırımlarınızı, kaynaklarınızı coşturacak, paralar gelmesini sağlayacak. Belki değerli bir şeyler alacak, yatırımlar yapacak, yatırımlarınızın değerlendiricini göreceksiniz Venüs'ün sayesinde. yirmi bir Ocak'ta büyük dönüşüm gezegeni Plüto Kova burcuna geçiyor. Sizin için oldukça değerli, size olan etkilerini yıllık burç yorumlarında anlattım. Dilerseniz izleyebilirsiniz. yirmi beş Ocak'ta beş derece Aslan burcunda dolunay gerçekleşiyor. Dolunayın ışığı onuncu evinize, işinize, kariyerinize, toplumsal statünüze, toplumun sizi tanıdığı alana yansıyor. Final yaptırıyor. Var olan gündemleriniz netleşiyor. Kararlar alıyorsunuz. İş değiştirmek, Statünüzde bir final yapıyor olabilirsiniz. Böyle söyleyince biraz olumsuz gibi algılanıyor biliyorum sevgili akrepler. Ama bu sürpriz bir final değil. Zaten siz şu aralar bu gündemler içindesiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir ay diliyorum. Şubat yorumlarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili akrepler.